Olmaz. Ben bir dilekçe yazacağım başbakana. Benim eski dostumdur. Beni kırmaz. Kurtuluş Savaşı'nda beraber savaştık. Merak etme Elmas. Durduracağım bu infazı. Çözeceğim bu meseleyi. Gerekirse başka yollara da başvururuz. Elimiz kolumuz uzundur. Allah'a şükür.
Dayı, yapacak bir şey yok. Asacaklar beni. Kurban olayım, üzme kendini böyle.
Ne demek üzme kendini lan? Ne demek üzme kendini? Daha Ahmet'im yeni gitti. Böyle üst üste gelir mi?
Elmas. Veli dayıdan öğrendim. Avluda kalbini kırdım. Kusura bakma kardeşim. Oğlum, bizim gibi adamlar için şerefli bir ölüm, şerefsiz bir ömürden daha iyidir.
Ben neyim ki? Ben kimim ki? Şerefsiz adi katilin tekiyim. Ama kalbimin içinde öyle bir delik var ki. İşte oraya ayazlar vuruyor. Ramazan abi. Kızım var benim. Daha çok küçük. 9 yaşında. Yıllardır bir kere bile görmedim yüzünü. Esirgeme kurumunda. Bugün açık görüşte o kadar yandı ki bağrım. Herkes anasıyla, babasıyla, evladıyla. Bense yapayalnız. Kızım nefret ediyor benden. En çok o sevinecek idam haberim.
Bir şişe boğma rakım vardı.
Ahmet iyileşirse içeriz diyordun. İçelim lan. Ölene kadar içelim o zaman.